Bir fiil sorusu ile karşınızdayız. Matbaa deyip geçiyorduk. İşte baskı makinesi, baskı yöntemi. Bunun icadı kim? Abimiz tarafından, Gutenberg abimiz tarafından matbaanın icat edilmesi, icadı neydi? En influential, yani en etki bırakan olaylarından birisiydi. Neredeki ikinci bin yılda meydana gelen ki bu olayda ne yaptı? The way. The way geçince ne olur? Yol, yöntem, biçim. Hepsini arka arkaya sayın. Yolunu, yöntemini, biçimini. Hangi yolu, hangi yöntemi, hangi biçimi? Şimdi onu tarif edeceğim. People describe the world they live in. Durduk yere öznemiz gelmişse cümlenin orta yerinde önüne bir which koymakta fayda var diyorduk. Dünya, hangi dünya? İçinde yaşadıkları dünyayı insanların tarif etme, tanımlama biçimini ne yaptı bu olay? Yani işte biraz laf salatası yapmış, biraz uzatmış gibi. Sonuçta şunu söylüyor. Şurayı atalım şöyle. Matbaa icat oldu ya. Heh, matbaanın icadı insanların bir şey yapma tarzını, biçimini ne yapmıştır? Ne yaptı? Etkiledi. Hem de nasıl etkiledi? Kökünden, derinden etkiledi. Şıklarda öyle bir anlam katmam lazım. Prevent, önlemekti değil mi? Dolayısıyla insanların dünyayı tarif etme biçimini önledi mi matbaa? Hayır, öyle bir engelleme, önüne set çekme havası olmadı. Conceal, hide'ın eş anlamlısıydı. Cover'a benzetebilirsin, cover gibi düşünebilirsin. Kullanıyorsan concealer'lardan, concealer'lardan hatırlayabilirsin diyorduk. Neydi? Kapatmak, gizlemek, saklamaktı. İnsanların dünyayı tarif etme biçimini sakladı mı matbaa? Tabii ki hayır, bilakis ortaya çıkardı diyebilirsin. Eliminate yine aynı şekilde kökünü kazıdı, yok etti, ortadan mı kaldırdı insanların dünyayı tarif etme biçimini? Tabii ki hayır, gitti. Implement zor bir kelime ama yapacak bir şey yok. Şıklara yazdılarsa bir sonraki dönem bakarsın cevap gelir. Değişiklikleri ya da bir planı uygulamak, yürürlüğe koymaktır. İşte ne yapılacak? bir Mart itibariyle bu değişiklikler hayata geçecek. Hükümet ne yapacak? Ekonomide yeni bir planı önümüzdeki günlerde implement edecek, yürürlüğe koyacak gibisinden. Peki insanların dünyayı tarif etme biçimini, yolunu, yöntemini yürürlüğe koydu mu matbaa? Yoksa ne yaptı? Tam manasıyla bir revolution yarattı. Bunu bilmeyen ne olur olmasın, bu sınavlara gireceksek muhakkak bilelim dediğimiz iki kelimeydi. Türkçe'de de bir harf değişmiş, İngilizce'de bir harf diyorduk. Evolution evrim, revolution ise devrimdi. Sen de bir iş yaparak bir şeyleri revolutionize ettiysen devrim yaratmışsındır, devrim yapmışsındır. O ne demek yani? Kökünden değiştirmişsindir. İşte tam da matbaanın yaptığı bu oldu. İnsanların dünyaya bakışlarını, dünyayı tarif etme biçimlerini, dünyayı algılamalarını belki de revolutionize etti demişler. Güzel bir soru, seçici bir soruydu. Umarız alacağımızı alabilmişizdir bu anlatımdan da. Hadi buyurun bu şekilde tamamlamış olalım. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.
Evet, yüz ikinci sorumuz bir fiil sorusuyla karşınızdayız. Geleceğe bir gidelim. Ne karşılasın bizi? Medical prescription'lar, yani reçete diyorduk, ilaç, ilaçlar, e, tıbbi reçeteler, ilaçlar bir nevi ne yapılabilirmiş? Distributed to patients, hastalara da dağıtılabilecekmiş gelecekte. Ne ile? Bir A T M benzeri robotla, ki bu robot ne yapılan bir robot olacakmış, virgülle hemen onu tarif edeyim. Uzaktan kontrol edili, edilen bir robotmuş. Ne ile? Bir işte yazılımla diyelim, algoritmayla. Ne için bu yapılıyormuş peki? The right doses at the right times. Doğru zamanlarda doğru dozu eh, vermek içindir. Yani hastaya vermek. Sonuçta ilaçtan bahsediyorsun. Gidecek demek ki bir robot saati vakti gelince doğru doz ilacı o hastaya verecek. Vermek gibi şey beklense şıklara geçiyorum. Reverse artık yeter. Hatırlıyorum, tanıyorum da verslik varsa terslik gelsin aklına diyorduk. Reverse'de bir şeyleri tersine çevirmek, geri döndürmekte. Diyabetle ilgili bir sıfat sorusu çözmüştük, hatırlıyor musun? Hatta ve hatta akıllı olursan, beslenmene dikkat edersen diyabet ne yapılabilirdi? Reversible'dı. Tersine döndürebilirsin, eski haline getirebilirsin. De burada bahsettiğim şey ilacın doğru dozunu tersine çevirmek olmaz ki. Overcome, neyi overcome ederdik? Hastalığı, stresi, problemi. E peki ilacın doğru dozu üstesinden gelinecek, atlatılacak bir şey mi? Değil. Exclude neyin zıttıydı? Include'un. Include de içeriyorduk, exclude de dışarıda bırakıyorduk. E doğru dozları dışarıda bırakalım diye bir robot mu geliştirmişlerdir? Hayır. Ettim. Vallahi ben ettim diye şöyle tersten okuyordum. Ettim neydi? İtiraf etmekti, kabul etmekti yani bir suçunu falan. Zıttını daha da hatırlayalım. Deny diyorduk, inkar etmek. E peki doğru dozları kabul etmek için bir algoritma geliştirdik. Yerine ne yapalım istiyoruz? Hastanın doğru zamanlarda doğru dozları aldığını sağlamak, temin etmek, garanti altına almak için bu yazılımı, bu algoritmayı, bu robotu geliştirdik gibi düşünmemizi istemişler. Normalde ensure, make sure neydi? Bir şeylerden emin olmak ya da temin etmek diyorduk. Bir nevi garanti vermek, sağlam almaktı. Doğru dozları doğru zamanlarda işte sağlam alalım. Yani bu durumu hastanın bu ilaçları aldığından emin olalım diye bir algoritma, bir robot geliştirmişler. Hani Türkçesi belki çok net oturmuyor, kabul ediyorum ama zaten gidebileceğim başka seçenek yoktu ve de hmm, herhalde bunu demek istemişler ya şeklinde de ensure'a kalınmasını beklediğimiz bir soru olmuş. Umarız sizler için de doğru olan bir soru olmuştur. Hadi bakalım bu şekilde tamamlamış olalım. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Bir phrasal verb sorusuyla karşınızdayız. Duygusal zekayı ölçmek için psikologlar ne yapıyorlarmış? Çeşitli testler kullanıyormuş ki bu testler de genellikle üç kategoriye ayrılır. Ayrılmak Phrasal verb'ünü bulma umuduyla şıklara geçeceğim. İşte ne olarak? Self-report testler, üç yüz altmış derece değerlendirme ve de performans değerlendirmeleri. Tabii ki buraların bir önemi yoktu. O üçünü sayıyor bana çünkü. Üç kategoriye ayrılır bu testler demem gerekiyor. Hadi bakalım bunu bulma umuduyla şıklara geçeyim. Önce bir bildiklerime yaklaşayım. Call off, cancel, iptal etmekti ki bu testler genellikle üç kategoriyi iptal eder. Anlamsız gitti. Go through, live through, undergo, experience, adını unut. Bunları unutma dediğimiz phrasal verb'lerden de ülkece ne yapıyoruz? Going through really hard times. Klasik örneğimiz buydu. Hepimiz zor zamanların içinden gidiyoruz. Yani zor zamanları tecrübe ediyoruz, yaşıyoruz, başımızdan gidiyor, geçiyordu. E bu testler üç grubu tecrübe eder, yaşarlar, deneyimlerler. O da anlamlı olmadı, gitti. Turn down. Ona teklif etmiştim, beni aşağı çevirmişti. Aşağı çevirmek demiyorduk. Ne diyorduk? Refuse, reject. Yani teklifimi kabul etmemiş, geri çevirmekti. Aynı zamanda da sesi kısma anlamı da vardı tabii ki. İkisi de oturmuyor buraya. O zaman bu da gitti. Bring out. Bring neydi? Getirmek. Out dışarı. Bir şeyleri dışarı getirmek. O ne demek ya? Dersen yeni bir ürünü, yeni bir kitabı, yeni bir makaleyi basmak, yayımlamak, piyasaya çıkarmak, piyasaya sürmek demekti. İşte ne yapacak? Apple yeni ürününü önümüzdeki Mart ne diyelim işte ayında bring out edecek, piyasaya çıkartacak. Üç kategoriyi piyasaya çıkartacak, basacak, yayınlayacak. O da olmadı. O zaman otomatikman bilmediğim kelimeye kaldım, phrasal verb'e kaldım. Bir de sınav anında hep böyle diyorduk. Hani hepsini bileceğiz diye bir şart yok, beklenti yok. Bazen bilmediklerimiz olacak. Bilmediklerimiz olduğunda da ne yapalım diyorduk? Bir, fiilini sorgula. İki, prep'ini sorgula. E şimdi fall dersen fall nedir? Düşüştür. E bunlar genelde üç gruba düşüyor. Yani üç grubun üç tane sepet var diyelim atıyorum. Onların içine, o başlıkların altına giriyor, düşüyor. O mantıkla ikna edebilir misin beni zorlasan? Edebilirsin. Ama asıl burada tutunacağım ya da tutunmam gereken yer neresiydi? Into'ydu. Hmm, güzel. Biz bu testleri ne yapıyoruz? Üç grubun içine sokuyoruz, ayırıyoruz, yerleştiriyoruz. Biz İngilizce'de zaten bir işte divide dediğimiz zaman into beklemiyor muyduk? İkiye ayrılır, üçe ayrılır, divide into ya da sort into, categorize, classify, bunların hep preposition'ları into değil miydi zaten? Aynen öyleydi sevgili hocam. Sınav anında da sizden yapmanızı beklediğimiz bu oluyor. Phrasal verb sorusunda umarız zaten bildiğiniz yerden gelir ama bilmediğimiz sorularda da daha önce ben hiç duymadım, görmedim dediğiniz sorularda da bu yaklaşımı sergileyip hmm, tamam en azından atıyorum ama destekli atıyorum yaklaşımını bekliyoruz sizlerden. Bu soruda o noktada oldukça seçici. Bunu yapabiliyor musun, yapamıyor musun onu görmeyi hedefleyen bir soruydu. Umarız o testi geçebilenlerden olmuşuzdur. Yalnızsa da hep dediğimiz gibi alacağımıza odaklanalım. Bir sonraki sınavlar için yatırım yapmış olalım. Hadi bakalım bu şekilde tamamladım. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere.
Phrasal verb sorumuzun çözümünü gerçekleştirelim. Tüm modern çalışmalar, araştırmalar diyelim kabul ediyormuş. Yani hepsi hemfikirmiş bu konuda. Araştırmacıların gibi algılayalım. Hücre nedir? Fundamental unit'tir. Yani temel birimimizdir ve de ne yapıyordur? House ediyordur. Yani barındırıyordur, ev sahipliği yapıyordur. Neyi? Genetik malzeme, yani işte genlerimizi, kodlarımızı diyelim ve de biyokimyasal oluşumu, organizasyonu ki bu genetik materyal ve de biyokimyasal oluşum, organizasyon ne yapmaktadır? Hayatın, yaşamın mevcudiyetini, varlığını işte sağlamaktadır, temin etmektedir, e, yol açmaktadır falan gibi bir şeyler bekleyeceğiz. Yani bunlarla bunun arasındaki ilişki sanki bir sebep sonuç ilişkisi gibi bir ilişki. E hadi hangisi bakalım onu sağlayacak bize? Break into, hırsızlar ne yapmış demiştik biz evde yokken camı kırıp into, içeri dalmışlardı. Yani zorla bir yere girmekte. Peki sence bu genetik materyal ya da biyokimyasal organizasyon yaşamın varlığını zorla içine giren bir şey midir? Değildir. Get through, hani go through'umuz vardı ya, bir önceki sorunun çözümünde de kulağını çınlatmıştık. Tecrübe etmek, yaşamak. Örnek olarak da ne demiştik? Zor zamanların içinden gidiyoruz. Zor zamanları yaşıyoruz, tecrübe ediyoruz. Eğer zor zamanları atlatabilirsek, yani gider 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 sonuna getebilirsek, gidebilirsek orada ne diyorlar işte? Get through diyorlar. Yani atlatmak, zor zamanlardan sağ salim çıkmak, kurtulmak gibisinden. De bu yine öyle atlatılacak, sağ salim çıkılacak bir şey mi? Değil. O zaman yolladık. Setback zaten görüntüsünde bir arkaya seni geriye itme havası var. Dolayısıyla da bir şeyler seni setback etmişse geri bırakmıştır. Yani seni bir noktada geciktirmiştir. Bir şeyleri yapmanda geciktirmiştir. İlerlemeni engellemiştir. Böyle olumsuz bir havası vardır. Bizim de cümlede öyle bir hava yoktu gitti. Take'in içinde hem receive hem deceive gibi anlayın, hatırlayın diyorduk. Yani hem vücudun atıyorum içine bir şeyleri almak, absorb gibi, soğurmak, emmek gibi bir anlamı vardı. Hem bir bilgiyi zihnimize almak, yani anlamak gibi bir anlamı vardı. Ama bir yandan da aldatmak diye de yine sıra dışı bir anlamı vardı. Üçünü de hepsini de hatırlamış olalım. Da burada yine bu genetik materyal hayatın varlığını içine alan bir şey midir? Hayır. Ne yapıyordur? Bunun sebebidir, bunun gerekçesidir bu durum. Yani hayat varsa, yaşam varsa ne sayesinde vardır? Genetik materyal ve de biyokimyasal organizasyon, yani hücreler sayesinde vardır gibi bir anlamı katıyordu bize account for'umuz. Sayısız kez cevap gördük. Hatta o kadar ki her üç dört döneme bir cevap görürüz sınavlarda. Henüz almamışlardansanız alın isteriz sevgili hocam. Bir, açıklamak, nedenini açıklamak, sebebi olmaktı. To be the reason why something exists. Zaten bak İngilizce karşılığında da exist fiili geçiyor. Neden bir şeyler mevcut, neden bir şeyler olmuş, onun sebebi olmaktır. Örnek birkaç sayıda faktör ne yapmaktadır? Bu iki skor arasında meydana gelen, ortaya çıkan farklılığın sebebidir. Bizlere bu durumu açıklıyordur bu faktörler. Ya da karbondioksit salınımlarındaki artış da ne yapabilir? İklimimizde yaşadığımız bu değişimlerin sebebi olabilir, açıklaması olabilir. Burada da işte hayat varsa, mevcutsa bunun sebebi, müsebbibi de nedir? Hücredir ve de orada meydana gelen bu olaylardır dedi. Aynı zamanda bir de rakamla, özellikle de yüzde ile birlikte gördüğümüz bir kullanımı vardı. Tekabül etmek, e karşılık gelmek, teşkil etmek, oluşturmak diyorduk. İşte elektronik ürünler ne yapmaktaymış? Bizim ihracatımızın yüzde otuzdan fazlasını teşkil etmekte, oluşturmakta, tekabül etmekte. Bazı dönemler bu anlamıyla cevap görürüz, bazı dönemler bu anlamıyla cevap görürüz ama görürüz öyle böyle. O yüzden aldığınızdan emin olun isteriz bu phrasal verb'ü de. Diyelim, bu şekilde tamamlamış olalım. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Buyurun, phrasal verb sorumuzun çözümünü gerçekleştirelim. Her ne kadar çölyak hastalığı ne yapılabilse de manage edilebilse, yani idare edilebilse, yönetilebilse de ne yaparak glutensiz bir beslenmeyi for life, hayat boyu, ömür boyu, yaşam boyu demektir. Yani ömrünün sonuna kadar glutensiz bir beslenmeye uyarak, takip ederek, izleyerek bu çölyak hastalığını ne yapabiliyorsun? Bir şekilde yönetebiliyorsun, idare edebiliyorsun. Her ne kadar böyle olsa da onlar, kim onlar? Yapmayanlar, ne yapmayanlar ona, o dediğim ne? Hastalık mı? Yoksa glutensiz beslenme mi? Onu bilemedim. Buna bir şey yapmayanlar daha büyük risktedirler. Ne yapma riskindedirler? Belli başlı bazı sağlık problemlerine yakalanma, ortaya çıkarma riski daha fazla olur. Ne yapmayanlar da ona, yani bu muhtemelen diyete artık atıfta bulunuyor. Bu diyeti follow etmeyenler de. Dolayısıyla bir insanın diyete uyması, takip etmesi anlamına çıkacak olan bir phrasal verb bekliyorum. O beklentiyle şıklara geçince onu nerede? E seçeneğinde buluyorum. Bulabildik mi? Bulduk umarım. Niye? Çünkü bunları bilmeden girmeyin diyorduk bu sınavlara. Stick to, adhere to, abide by, comply with, conform to dediğimiz obey the rules diye aslında açılış yaptığımız bir grubumuzdu. İngilizce'de kurallar, rule kelimesiyle karşılık buluyordu. Ben kurallara uyacaksam ne yapıyorduk? Obey. Obey the rules. Kurallara itaat ediyorduk. Ama akademik dilde daha çok stick to, sticker'dan aklına gelsin diyorduk. Yapışmaktı. Adhere to ve de abi de. Gerekirse bana abi diyeceksin. Yapacak bir şey yok. Yaşım benden büyükse bile abi diyeceksin. Sö- söylediklerime itaat edeceksin. Komple. Hocanın dediklerine comply edesin ki sınavda neye ulaşasın? Konfora ulaşasın. Sınavda konforma ulaşabilmek için, rahata ermek için süreç boyunca bizim dediklerimize konform etmen lazım diye biraz zorlama da olsa bu şekilde çağrışımlarla vermeye çalıştığımız bir gruptu. Umarım sen yeterince tekrar etmiş, zaten almışsındır şu dakika itibariyle. Hadi gel bir daha sayalım. Stick to, adhere to, abide by, comply with ve de conform to. Bir dönem with'i işe yarar, bir dönem by'ı işe yarar, bir dönemde burada olduğu gibi doğrudan kelime phrasal verb olarak işe yarar. Velhasıl Önemli. Almakta fayda var bu grubu da. Handover neydi? Devretmekti. Ben artık bu şirketi ne yapacağım? İşte başka birine handover edeceğim. Gideceğim, elden teslim edeceğim gibi düşünebilirsiniz diyorduk. Devretmek, görevi vermek. Call off cancel iptal etmekti. Onu iptal etmeyenlerde hastalıklar olabiliyor, problemler olabiliyor demem. Interfere with özellikle sağlıkta engellemek gibiydi. Müdahale etmek, bozmak, sekteye uğratmaktı. Breakdown'da bir elektronik mekanik şeylerin bozulmasıydı. İşte cep telefonum, arabam breakdown oldu, bozuldu ama vücutta da sağlık bilimlerinde de bir şeyleri parçalamaktı. Bize ise burada lazım olan dediğimiz gibi bu diyete, yani glutensiz beslenmeye uymayanlarda ne olabiliyor? Sağlık problemleri baş gösterebiliyor demiş olduk. Seçici bir soruydu. Umarız seçilen tarafta olmuşuzdur. Görüşmek üzere bir sonraki anlatımda.